Öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun hocam. Ben Emre Yaşar. Ee, bana verdiğiniz konu Öklit'ti. Ben Öklit'le alakalı da sorular falan buldum işte. Öklit'i kimdir? Önce kısaca bununla başlayacağız. Öncelikle de konuya başlamadan önce Ramazan bayramımızı kutlarım hocam. Öklit kimdir? Öklit milattan önce üç yüz otuz ve milattan önce iki yüz yetmiş beş yılları arasında yaşayan İskenderiyeli bir matematikçidir. Öklit en çok geometri konusunda e, çalışmalarda bulunan bir kişi olarak geometri ile en çok özdeşleştirilen isimlerden biri olmuştur. Doğal olarak Öklit denince akla geometri gelmektedir. Şöyle bir formül yaparsak Öklit eşittir geometri. Hani direkt böyle bir formül çıkarabileceğimiz bir insandır. Öklit'in geometriye kazandırdıkları elbette ki fazladır. Geometri hakkında yaptığı çalışmalarda e, matematikte şu anda kullandıklarımızdan biri olarak Öklit bulunmaktadır. Direkt adı üstünde kendisinin ismi verilmiştir. Öklit'teki formüller kısaca şöyledir. H kare yani yükseklik, yüksekliğin karesini bulmak için P çarpı K alan, e, K uzunluklarının çarpımı e, kullanılmaktadır. Bu şekilde H kareyi bulabilmekteyiz. B, B kareyi yani e, şöyle bulanık oldu ama şu alanı bulabilmek içinse K yani şu kısımla bu iki alanın toplamı yani A'nın çarpımı bulunmaktadır. Bu şekilde biz B kareyi bulabilmekteyiz. C kareyi e, C kare yani aslında B kareden zaten uzunluk olarak biraz daha küçük. Oradan belli olabilir. C kareyi bulmak için de küçük alan ile alan e, küçük e, uzunluk ile uzunlukların toplamı çarpılacaktır. Onları da çarptığımızda biz rahatlıkla C kareyi bulabiliyoruz. Sorularımızın bazıları e, Pisagor'a da dayanıyor. Onları yapabileceğim bir şey yok hocam. Öklit hakkında çok soru bulunmuyor. Ben uyarımı verdim. Kusura bakmayın. İyi günler. İlk sorumuza başlarsak hocam. Üçgenlerin üçgenlerde verilenlerden yararlanarak A C karesi e, A C eşittir X uzunluğunu bulalım. A C eşittir X şurası. Hocam baktık bu üçgeni şöyle bir özellik görüyorum ben hocam. Şurayı gördünüz mü hocam? üç, dört, beş. O zaman hocam biz üç, dört, beşe göre yapalım. Şöyle ben bir formül atmak istiyorum. Uygunsa. Ben bu formüle göre ilerlemek istiyorum. Şimdi bu formüle göre ilerlediğimizde dokuz artı otuz altı eşittir. Ay. Şöyle ben bir karalayayım. Yani e, bu x. Şimdi aşağı geldiğimizde bu x'i kurtarmamız gerekiyor. X'i kurtardığımızda sonuç kırk beş. kırk beşi de kurtardığımızda sonuç dokuz, beş. dokuzu dışarı çıkaracağız çünkü o çıkabiliyor üç olarak. O zaman biz x'i Bu şekilde bulabiliyoruz. İkinci sorumuza gelirsek. Yandaki üçgendeki verilenlerden yararlanarak A D eşittir X uzunluğunu bulalım. X nerede? Şurada. Ama bakın şöyle bir alanımız da var bizim. Burada gördüğünüz üzere şöyle bir işlem yaparsak on artı X artı X eşittir A B. O zaman biz A B'den ilerleyelim. Şimdi elimde şöyle bir şey var. Hop hop. A B kare eşittir. Ben bu şekilde ilerlemek istiyorum. Şimdi bunları temize çıkaralım. A B kare, yani şu üsttekilerden kurtulalım. otuz altı artı altmış dört. E, biz bunu da bundan da kurtulmamız gerek bulmam için. Şimdi bunların zaten sonucu belli. otuz altı artı altmış dört eşittir yüz. A B, A B'yi çektiğimde yani A B eşittir, o zaman parantez e, kök içine aldık yüz. yüz kökten rahatlıkla kurtulabilir on olarak. İşleme geçirdiğimizde altı çarpı iki eşittir on x kare. O da eşittir otuz altı. Buradan devam ettik. otuz altı o da eşittir on x kare. O zaman biz otuz altıdan şimdi kurtarmaya çalıştık falan. Onu karşıya attık. kırk altı falan. Ee, ay. otuz altı on çarpı x. Ne ile neyi çarparsak otuz altı bulur. on var. Onu çarpmamız için e, x diyelim. otuz altı çıkacak. otuz altı çıkması için bunun buçuklu bir sayı olması lazım. Çünkü burada üç koysan otuz, dört koysan kırk. otuz altı ile üç buçuğu çarparsa, ay on ile üç buçuk çarparsak otuz altı. O zaman sonuç otuz altı. Ay üç buçuk. Misafirlerden nefret ediyorum ya. Kusura bakmayın hocam, şöyle bir ufak bir olay oldu. Neyse geçelim biz, e, dinlemeye gerek yok. O zaman biz ikinci işlemimize geçelim. Burada demiş ki B D'yi bulun. B D şurası. Burada görüktüğü üzere. Hocam şöyle bir işlem çıkarmak istiyorum. X eşit, e, X iki A B D C. Bunlar eşittir on çarpı on iki. Onlar eşittir kök yüz yirmi. Şuradan şu an kurtulduk. O da eşittir iki virgül otuz. Bu nasıl oldu? Hocam buradaki uzunluklara baktığımızda A B ve D C. Bura on iki, bura on. Pardon hocam, A D O.
A D, e, A B değil. A D. on çarpı on iki. Buradan bunları bulabilirsek H çarpı kareyi zaten buluruz. Oradan ilerledim. yüz yirmi. Buradan da iki buçuk. Yani kısacası H kare P çarpı K mantığıyla ilerledim. Diğer sorumuza geçelim. Yine elimizde bir soru var. Bu sefer buradan ilerleyeceğiz. H kareyi ver, e, H'ı vermiş. H kare o zaman altı kere iki. Şimdi H kareyi bulduğumuza göre P çarpı K. Bizim neyimiz yok? E, e, K'mız var. Değil mi? Ama P'miz yok. P'mizi bulmamız gerekiyor öncelikle. P'yi bulmak için hocam altı çarpı ikiden buradan eşittir e, P A çarpı dört. Buradan sadeleştirdiğimizde biz otuz, e, otuz altı eşittir P çarpı dört. otuz altı çıkması için de buranın dokuz olması gerekiyor. dokuzu bulduk. Ama işlemin devamı da var. X çarpı P çarpı A. Çünkü X'i bulmamız gerekiyor. X'i de nasıl bulabiliriz? İşlem var. Burası e, burası X şimdi. Bunun bir işlemi vardı. P ile A'yı çarparsak biz bu köşeyi, e, bu tarafı, bu, burayı buluyorduk. Yani buraya C dersek C'yi bulmak C'yi bulmak için burayı şimdi C, C diyorum. C bulmak için P ile A'yı çarpmamız. E, P'yi biliyoruz. E, A'yı da bilebiliriz o zaman. dokuzda dördü topladık. on üç etti. dokuz çarpı dört on, on üç x eşittir. X, e, x eşittir yüz on yedi. X kare eşittir yüz on yedi. Çünkü karesini bulduk. dokuz, e, biz şimdi buradan sadeleştirmek istediğimizde yüz on yedi ile dokuz çarpı on üçü şey yaptığımızda e, eşitlediğimizde buradan bizim sonucumuzu rahatlıkla zaten dokuz dışarı çıkardık. Buradan işlemin sonucu üç kök on üç. Çünkü dokuzu dışarı çıkarabiliyoruz ama on üç içeride kalıyor. Bu sebepten sonuç üç kök on üç. Bir sonraki sorumuza geçelim. Sonra soruda diyor ki hiç uzatmadan bunu, bunu bul abi. <laughs> Hocam neden ev ödevi diye bunu verdiniz ya? Burayı bulun diyor hocam. İleride bu kayda çok güleceğim. Hızlıca şu iki soruyu halledip bir an önce size yollamak istiyorum. Hızlıca geçelim. Ben direkt işlemi yazacağım. Çünkü evde olaylar olaylar hocam. Artı şöyle ufak bir işlem. Bunları hemen e, karesine göre uyarlarsak. Hoppa. Şöyle Bu eşittir otuz altı. Bu da eşittir altmış dört. Ben bu soruya hocam bunları çevirdiğimizde, yani hallettiğimizde, bir araya getirdiğimizde, temize çıkarmaya çalıştığımızda bizim elimize otuz altı artı e, altmış dört artı otuz altı, altta ise otuz altı çarpı altmış dört. Bu büyük bir rakam. Bu yüzden ben bunu direkt bırakacağım. Üste devam edeceğim. Şöyle. Burası yüz. Burası hala aynı. Çünkü bunları bunları çarpmayacağım hocam. Bunları ben bu şekilde tutup ileride daha kolay sadeleştirebilirim. Şimdi bu şekildeyken ben işlemi devam ettiremem. O yüzden işlemi çevireceğim. Çevirdiğimde x kare eşittir otuz altı çarpı altmış dörtten yüz. İşlemi çevirdik. Kolaylaştırdık. Ve bunları hala bunları bu şekilde sadeleştirdim. Nasıl? ikiden kurtul. Bunlar karekökü gelsin. Sonucu çıkar. altıya sekiz. Burası da on. E şimdi biz buradan x'i buluruz kolayca. Böldük, çıkardık, topladık. X eşittir. Bu kadar. Geldik son sorumuza hocam. Bunu çözmenin kolay bir yolu var. Şöyle baktık. Ben burada bir üçgen görüyorum hocam. Ne hocam? beş, on iki, on üç üçgeni. Ben bu üçgeni kullanabilirim hocam. Bana kimse kullanma dememiş. Şimdi konudan çıktık mı? Tam emin değilim ama hocam. Neyse. Ben hızlıca şöyle işlemi geçiririm. Buradan bunları bu şekilde kullanarak x'i bulurum hocam. Nasıl bulurum? Hop geldim buraya. beş kere on iki, e, on iki çarpı on eşittir x. X buradan altı. Beni dinlediğiniz için, sorularımı çözümümü izlediğiniz için teşekkür ederim hocam. Benim daha diyebilecek hiçbir şeyim yok. Tekrardan bayramınızı kutlarım. Allah'ın selamı tekrardan üzerinizde olsun. Sağlıkla, mutluluklar hocam.